Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Chess.com'dan maç yapacağız. Şurada yeni oyun kısmına geliyorum. Ne yapacağız bakalım? 3+2 mi? 3+0 iyi bence. Başlayalım. Geldi rakibimiz. Hindistanlı. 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 Ved. Seni yeneceğiz Ved. Seni yeneceğiz. Seni yeneceğiz. Şu rakip. Hocam garip rakip garip bir şey yaptı. Tamam bir bakalım. Bakacağız. Tamam hocam. Bu fil kötü kaldı şimdi hocam. Tamam, Fransız yaptık hocam. Rakip bir tempo geride ama. Bu nedenle bu güzel hocam. Gelelim buraya file. Çok güzel hocam. Açmazlar. Çok güzel, çok güzel. Kısa rok. Şimdi vezir B6. Hocam bir saniye, şimdi ne yapıyor rakip? Vezir C2 oynasam direkt bence bir şey yok. Evet, sen böyle yapacağım. G4. Bu çok tipik bir hamledir. Garip dursa da bu atın F5 gitmesini engelliyor. Şimdi at artık bir yere kaçmak zorunda. H6 oynadı rakip. Böyle alalım hocam. Dur şimdi. Ben onu süreyim mi? Yoksa alsam mı şimdi? Bu çok şey oldu. Ama bence alsam bir şey olmaz ya. Alsam. O da F5'i alacak. Yok. F6 oynadı. Tamam. At E6 alalım. Şimdi ne yapacak? Çok ilginç bir şey oldu. Buna girdi. E5 mi alacak? Yok hayır. Fileye de oynadı. Çok ilginç. Çok ilginç. Dur bir saniye. Şimdi ben bunu alayım mı yoksa bir şöyle bir şah çıksın. Yok. Yok, sen direkt al bunu. Sen direkt al bunu. Al al. Atı gel sonra. Rakip bize dalacak. Rakip bize dalacak. Şimdi atı bir şekilde G3'e koymak istiyorum ben ama. Kale G8. Şah H1. At F1 oynuyorum. At G3. Oh. Güzel. Şimdi bir rahatladık. Arkadaşlar. Göre... Dur rakip. Tamam dur şimdi. Sakin olmamız lazım. Bu şu kareleri bir değişmemiz lazım. Rakip değişmiyor. Hayır. Of, kötü kötü durumda kaldık şimdi.
Olmadı ya. <clears throat> Bu olmadı. Sen yapacak bir şey yok. Bu baştan çıkacağız bakalım. Konum ne diyor? Evet, kayıp. Yeni maça geçelim. D4 oynayacağım bu sefer. Biraz hızlı oynuyor ya. Peki böyle verelim. Güzel güzel, dur. Dur, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kapat merkezi. Sen kapat merkezi. Sen kapat merkezi, G4 sür. Evet hocam. G4 süreceğim. G4 süreceğim, sonra H4 oynayacağım. Evet, evet. Bu. Ekip H5 geldi. At E2. Sen istersen G4'ü al. Sen istersen G4'ü al. Bak bedava piyon var. Yok, bedava değilmiş. Neyse. Sen istersen G4'ü alabilirsin. Ekip almadı. Peki çok güzel. Bu çok güzel. At B5 oynuyorum. Şimdi bir anda vezir kanadına. Rakip at A6 ile savundu burayı. G5 mi oynasam yoksa olsam belki. Ben bence flash 6 oynayacağım. Evet evet bu. Rakip veziri buraya geldi çok ilginç bir şekilde. Şimdi bunu yok. Sen bunu gel bir hocam. Sen şunu gel. Alsın alsın. Tamam, şimdi kare G1. Fikir flash 6 koyacağım. Tamam, rakip bunu engelledi. O zaman şimdi ne yapalım? At G3, at F5 oturacağım. Şöyle. İşte burayı istiyor. Dur. Bir saniye. Önce bir C6'yı alalım biz. Sonra sen H5'i al. B5'i almadım. Ne yapacak? At C5 mi oynayacak? Yok. At C5 mi oynuyor? Şimdi biz ne yapacağız?
Bir fil F3 oynayalım. D7 istedim ben. Çünkü bir tane at veya filden birini F6'ya koyacağım ya ben. O yüzden. Rakip de F6 oynadı. Rakip de fil kovuyor. Şimdi önce ben bir D7'yi alayım. Sen bunu al abi. Şimdi ben ne oynayayım? Şimdi filmi kaçayım. Yoksa adam alsın mı? İşte bu. Evet. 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 G5'i bıraktık. Şimdi rakip buradan geliyor. Ben vezir G2 şey yapıyorum. Şöyle yapalım. Çok güzel. Şimdi feda yaptık. Burada işte bu dedim ya hani. Onların hepsi için Satranç Dünyam YouTube kanalına bakmalısınız. Öneririm. O replikler oradan alınma. Yani telif hakkı <laughs> olmasın diye söylüyorum. Bir çek. Şunu bir çek. Tamam şimdi bir konuya bakacağız. Bu arada şimdi hemen sırası gelmişken söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı eğer abone değilseniz. Ki çoğunuz abone ben biliyorum. Ama yine de abone olmayanlar için ben bir daha söyleyeyim. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim çanını açın. Tekrar dediğim gibi videoyu beğenin, yorum yapın. Bu benim için çok önemli. Ve kanalın daha çok kişiye ulaşması için lütfen videoyu paylaşın. Evet, böyle. Şimdi biz maça odaklanalım. Vezir G8 oynadı. O zaman kale D6 gireceğiz şimdi. Değil mi? Vezir H7. Geliyor ama ya, burası boşta. Bizim de süre az kaldı. Artı 0 ya. Neyse mat edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Mat edeceğiz.
Süremiz az, bu oyun uzayamaz. Biz bunu mat edeceğiz. To the will Almanmış bu adam. Terk etti. Terk etti. Bir daha meydan okuyor. Yok, bunu reddedeceğim. Süre yetmeyebilir çünkü. Şimdi biraz daha kısa zaman temposu. 1+1 oynayacağım. Kurşun. Çünkü süremiz az kaldı. Şöyle bir. Oo. Şöyle bir şeye girelim. Böyle fil D7. Kaleci 8. Vezir B6. Fil C6. Kır kır kır. Şöyle yap. Tamam, şimdi A7 mi alacak? Yok, hayır. B6. Süreyi iyi kullanıyoruz. Fil 6. Böyle geldi. Tamam. Vezirle alalım burayı. Geri çek. Kale F8 oynayacağım. Vezir A4 var. Aa, vezir A4 var. Yok, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Çevireceğiz burayı. Vezir B4 veya vezir A3 oynarsa vezir D6 geleceğim. Hiç vezir A3 oynarsa daha iyi onun için. Tamam, rakip bulamadı. Sonra şimdi ben de alacağım. Vezir F4. Ne oynayacak şimdi? Aman, at F5 kötü oldu. Neyse, kale F... Of. Kale F5. Vezir F... Ah be. Neyse, her şey sıra burada zaten. Şimdi vezir C8 alamıyor. Buldu adam. Ne yapması gerektiğini. Tamam, bir vezir G4. Şah. Şimdi bir de şuradan şah. Ah, beraber yaptık. Çok güzel. Çok güzel beraber yaptık. Bir de şuradan şah. Bir de şuradan şah. Beraber. Çok güzel. Son olarak bir tane de oynayalım. Aslında yok ya, süre azaldı. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videonun ortasında dediğim şeyleri yapmayı unutmayın lütfen. Bay bay.